Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vodafone yanımda da nasıl internet hilesi yapılır bunu göstereceğim. Çarkı çevirerek 5 GB kazanacağız. Updown diye bir tane site var arkadaşlar. Buradan Vodafone yanımda'nın APK'sini indireceğiz. Bu bize sürekli internet gelmesini sağlayacak. Ben şu an indiriyorum. Zaten ben bunun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan direkt indirebileceksiniz. Evet arkadaşlar, bu YouTube'da 5'ten fazla videom oldu bu hileler için. Ama hala abonem çok az. İzlemeler de az, neden bilmiyorum ama bence izleseniz yani işinize çok yarayacak güzel şeyler paylaşıyorum. Özellikle internete çok ihtiyacı olanlar için her gün her gün tabii ki de paylaşamıyorum ama haftada bir kere paylaşıyorum bazen. 2 haftada bir olabiliyor ama siz yine de takipte kalın. Çünkü bazı şeyleri Vodafone yanımda engelliyor. Bu yüzden bazı şeyleri kaçırmamak gerekiyor. Bildirimleri açarsanız daha iyi olur çünkü bazı şeyleri kaçırdığınızda bir dahaki sefer olmayabiliyor. Her şey anlık çünkü. Yanımda APK'sını indirdik arkadaşlar. Giriş yaptık. Şimdi telefon numaramızı falan gireceğiz işte. Ben şimdi telefon şifremi alıp geleyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şifremi alıp geldim. Numaramı yazayım şimdi. Giriş yapacağız. Bunu daha sonra diyoruz arkadaşlar çünkü güncellemeyeceğiz. Evet arkadaşlar, menümüze geldik. Şimdi buradan gösteriyorum işte ne var ne yok. Evet arkadaşlar, şimdi dikkatli de izlemeniz gerekiyor ki zaten izlenmesiniz bile yani onu indirdiğinizde direkt yapabileceksiniz ama burayı çok dikkatli izleyin çünkü buradan hepsi internet, yani başka bir şey gelme şansı yok ama 5 GB lazım bize. 5 GB getireceğiz. Evet arkadaşlar, buradan 5 GB'lardan 3'ünden biri bir haftalık, diğerleri de bir günlük 24 saatlik veriyor. Hangisi olduğunu bulamadım ben daha. Bir haftalığı hep bir günlük veriyor. Şimdi yapıyorum ben.
Evet arkadaşlar, şimdi bıraktım ve dikkatlice izleyin, ne geleceğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, 24 saatlik 5 GB internetimizi aldık. İşte bunlardan bir tanesi bir günlük, iki tanesi bir günlük, bir tanesi bir haftalık. Ben 3 haftada tek tek deneyeceğim. Bir haftada hangisi bir haftalık diye bakacağım. Evet, burada da bize fırsatlardan bahsediyor arkadaşlar. Evet, şimdi bana geldi zaten mesajı da arkadaşlar, yüklenmiştir diye. Bazı arkadaşlar bir kere yaptım, bir de olmadı diyor falan ama ben sürekli yapıyorum arkadaşlar. Dikkatli izleyin. Atlamadan izleyin arkadaşlar. Çünkü herhangi bir şey yaptığımda onu yapmadığınızda olmayabilir. Evet arkadaşlar, burada daha sonra hatırlat diyoruz, yani güncellemeyeceğiz. Bunu ömrünüzün sonuna kadar 5 GB olarak kullanabilirsiniz. Yani hani sürekli sürpriz gelen arkadaşlar da zaten şikayetçiydi bu durumdan. Yani sürekli bunu yaparak, evet arkadaşlar, burada YouTube kanalımda yorumları falan da okuyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. İşinize yarayıp yaramadığını buradan bildiklerim kadar yardım ediyorum. Yorumlara cevap yazıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş büyümeye başladık arkadaşlar. İnşallah 1000 takipçili bir hesap oluruz. Yani abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yorum yapın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Arkadaşlarınıza da yapın. Çünkü ben de çok bıkmıştım arkadaşlar. Sürekli sürpriz sürpriz geliyordu. Evet arkadaşlar, buralarda da işte yorumlarınıza bakıyorum. Daha önce balık beslediğim için balıklar hakkında da video çekmiştim. Evet arkadaşlar, zaten görüyorsunuz. Kimisine 2 GB gelmiş. 5 GB ayarlayamamış arkadaş ama işte dikkatli izleseniz yaparsanız ben sürekli 5 GB yapıyorum. Bu arada arkadaşlar böyle Vodafone'un falan bir tane indirimi var. 35 TL'ye hat satıyorlar. İçinde de 25 GB internet var. Onu da kaçırmayın derim. Ben bir tane aldım Turkcell'den. Turkcell'in de var. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.